Peki gelelim altın fiyatlarına. Altın fiyatlarında iki bin yirmi bir yılı beklentiniz ne? Mehmet Usta sana sorayım onu.
Evet.
Bir de A B D on yıllık tahvillerinin yukarı gitmesi petrol, borsalar, altın ve gümüş fiyatlarına nasıl yansır? Bunu da peş peşe ve yanıtlarsanız muhteşem olur.
Şimdi altın fiyatları ile ilgili daha önce bir öngörümüz vardı. O öngörüde hareket ediyor. E, altında iki bin iki yüz dolar beklentimiz vardı. iki bin seksen yedi dolara kadar çıktı ve aslında o iki bin iki yüz dolarlık beklenti iki bin seksen yedi dolarla gerçekleşmiş olduğunu kabul etmek lazım demiştik. E, temel sebebi de pandemi dönemindeyiz. Herkes ekonomik kriz içinde ve paket açıklamak durumunda kalıyor. Kendi ölçüsü ve gücü doğrultusunda. Herkes Amerika değil, doları basıp basıp o kadar verdi, bu kadar verdim, sonra da doları nasıl geri çekerim diye düşünüyor olsun.
Evet.
Bu manada Amerika aslında dünyanın başına bela oldu. Bu on yıllıkların yukarı gitme hikayesi de o ama ona birazdan gelelim. E şimdi bu kadar çok dolar varken piyasada altında ben hemen ha deyince düşüş beklemiyorum. Öyle bir şey yok. Ama altında sıkışma devam edecek. Neden? Rusya başta olmak üzere elinde altın stoğu tutanlar sıkıştığı zaman altın, gerçek altın satıyorlar, sürüyorlar piyasaya. Hal böyle olunca da ons bundan etkileniyor. E, şu an bin yedi yüz dolarla bin sekiz yüz dolar arası bir sıkışma var. bin sekiz yüzün üzerine gittiği zaman muhakkak satış yiyor. bin yedi yüz doların altına gelirse de eminim ki alıcılar gelecek. E, altın kendini bu yılın sonuna kadar bu aralıkta korur. Hatta belki de yılı bin sekiz yüz dolarlar seviyesinde kapatır diye düşünüyorum. Ama burada bize daha çok soru soran, altın soranlar gram altın üzerinden yürüyor.
Tabii.
Gram altın ise T L ile ifade edilen bir şey. Neticede T L'nin de dolar karşısında değeri var. Eğer T L dolar karşısında değer yitirirse gram altın değer kazanıyor. E şimdi T L değerlenen para birimi ve bugün de değerlendi biraz. Ama şimdilerde ha deyince tekrar yedi liranın altına gelmez zannetmiyorum. T L dolarda denge ha deyince olmaz. O ne zaman olur onu da söyleyeyim. Önümüzdeki dönemde eğer dünya borsalarında gelişmekte olan piyasalar lehine ikinci bir hareket başlarsa sadece bizde değil gelişmekte olan bütün para birimlerinde olur. Dolar endeksi düşerse. O ne zaman olur? Şimdi ikinci soruna gelelim. Amerika'da faizin artmasından büyük endişe var. on yıllıklar niye yukarı gitti? Şunun için yukarı gitti. Amerika hababan para basıyor ya, Amerika'ya da borç veren ülkeler var. En büyük alacaklısı Çin baktığınız zaman. Şimdi sen borç veren konumundasın. E, tefeci misali konuşmuyoruz bunu. Bankalarımız da mevduat toplayıp borç alıyor aslında halktan. Borç veren konumundasın. Borcu veren daha yüksek faiz ister. Borç alacak olan da bunun maliyetini düşürmeye uğraşır. Peki e, kim güçlü çıkar? Bunu tamamen şartlar belirler. Şu an Amerika güçlü değil.
Neden? E, pandemi var. E, sürekli olarak ekonominin bozulmasından söz, söz etmek durumunda kalan ekonomi yönetimi var Amerika'da. Şimdi sen bunları söylersen sana borç veren tereddüt eder. Doğru mu yapıyorum diye. E, ihaleye katılım çok çok az oldu. Son ihaleye, yedi yıllık ihaleye. Sonrasında da ikinci piyasada biliyorsunuz bonolar ihraç edildikten sonra bizim borsamızda da öyle işlem görüyorlar. İkinci piyasada da bonolara satış geldi. Bu şu demek, satış geliyorsa bonoların fiyatları düşüyor. Düştüğü zaman anlıyorsun ki faiz yükseliyor. E faiz yükseldi, fiyatlar düştü. Kimse de alıcı olarak gelmedi. Ama bir takım şöyle ki e, ekonomi yönetimi Amerika'da o konuda çok akıllılar. Bir takım sür garantiler veriyorlar şu an. Bakalım bunlar ne kadar etkili olacak? Bu önümüzdeki hafta belli olacak. Ben etkili olacağını düşünüyorum. Çabuk toparlayacak. Çünkü neden? Her zaman e, bir planları var. E, bu iki bin dokuz yılında biz bunu yaşamıştık. Onun e, nasıl çözüldüğünü ben dilim döndüğünce anlatmaya çalışmıştım. Ve hep Apple örneğini vermiştim. E, iki bin dokuz yılında da para bastı Amerika. O paranın piyasada enflasyon yaratmaması için görünmez hale gelmesi gerekiyordu. Ne yapıyor biliyor musunuz? Varlık fiyatlarını artırıyor. Şimdi mesela yeni varlık Bitcoin ne oldu da üç bin dolardan elli beş bin dolara gitti ve ne oldu da Tesla'nın sahibine onu söylettiler?
Evet.
Tabii.
Musk niye bunu söyledi? Bunu e, orada yaşıyorken o ekonomi yönetiminden habersiz gayri ihtiyar söyleyemez. Hiç kimse söyleyemez bir ülkede iş yapıyorsa. E, o varlığın birincil derecede nereye çekileceğinin bir işareti. Coinler. Altın değil bak. <laughs> Altın hiç konuşmuyoruz. Coinlere hiç inanmıyordum. Bundan sonra bir para birimi olarak kullanılabileceğine inanmaya başladım artık. Çünkü giderek bir politika haline gelmeye başladı. Fazla paranın piyasadan çekilmesi. Bir zamanlar elektronik parayı kart harcamalarıyla yaratıyorduk. Bunun adına da kaydi para diyorduk. Şimdi sanal para hikayesi var.
Evet.
Onu da geçtim. Varlık değerlerinin artırılmasına firma değerleri, borsalar çok etkili. iki bin dokuzda Apple, hiç unutmayacağım. seksen milyar dolardı. Bir anda yüz seksen oldu. Herkes yeter dedi. sekiz yüz elli milyar dolar oldu.
Evet.
Tabii.
Verdiği paranın bir kısmını Apple'la çekti. Çünkü orada fonlarla yönetiliyor para.
Tabii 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 tabii.
Bir dakika ama Apple değil, Microsoft da gitti. Bir sürü yeni firma türedi. Nasdaq bilmiyorduk. Nasdaq'ı öğrendik. <laughs> Ne oluyor dedik.
Evet.
Hatırlayın lütfen. Gelişmekte olan piyasalar kavramı girdi. E, pardon, gelişmekte olan firmalar kavramı girdi. İşte teknoloji firmaları, teknoloji yatırımları, high-tech endüstriler falan filan. Şimdi bunların hepsi aynı şey, film şeridi seyrediyor gibi. Geçmişte kurgulanmış da tekrar yaratılıyormuş gibi.
Şimdi bir nokta dokuz trilyon dolar para dağıtacağım dedi ve bunu daha da artıracağını söyledi ama F E D bir taraftan para basmadı.
Hı hı.
Bu da tahvil satışlarıyla o parayı toplamaya çalışıyor.
Evet.
Türkçesi bu.
Basıp basmadığını bilmiyorsun Sami.
Peki F E D ne zamana kadar mesela F E D basmamış mıdır? Basmış olabilir mi?
Abi şimdi hiçbir merkez bankası oturup da ben para bastım demez.
Tabii.
Kim kime neyi açıklıyor?
Ya da Amerikan başkanına karşı gelebilir mi yani F E D başkanı?
Gelemez.
Basmıyorum diyebilir mi?
Gelemez. E, Amerikan başkanını e, işte husumet vardı aralarında.
Diyemez.
Yargılayacağız dediler Trump'ı. Aklayarak çıktılar. Yani aslında biz hep hani bir şeyleri eleştiriyoruz ya, hiçbir ülkenin diğerinden farkı yok.
Peki bu arada mesela faiz oranı şey e, para basmanın yanında F E D faiz oranını da bir miktar artırarak dünyaya verdiği dolarları yeniden Amerika'ya çekmek ister mi?
E, onu, onu, onu isteyecek.
Bu bana sıcak geliyor aslında.
Ekonomi düzelmeye başladığında enflasyonu bahane ederek aynı iki bin dokuz yılı sonrası yaptığı gibi yapacak ama o faiz artışı hiçbir zaman bizdeki gibi olmuyor. Biliyorsun e, faiz yarım puan ya da bir puan artıyor. O bir puanla e, sığınılacak liman diye Amerika'ya gidiyorlar. Ama şimdi bakın buradaki bozulmada ben başka bir şey anlatmaya çalışıyorum size. Borç verenlerin ilk defa Amerika ile ilgili olan kaygıları.
Evet.
Bu farklı bir şey. E, Amerika faizi sıfıra yakın tutmak zorunda. Daha pandemi bitmedi. Selim çok doğru söylüyorsun. Pandemi henüz bitmedi.
Evet.
Ama sen o faizi nasıl sıfırda tutacaksın? Endişeler buradan kaynaklanıyor. Yani bu şimdi Amerika'nın elinde olan bir şey değil. Bu ikinci piyasa hikayesi bu. İhaleye çıkıyorsun. Biz bunu zamanında Çiller zamanı yaşadık. Borcu bitireceğim dedi e, sevgili başbakanımız. E ne yapacaksın borcu bitireceksin? Hazine bonosu itfaları geliyor. Merkez Bankası ha babam takır takır para ödüyor. Borçlanmaya çıkmıyor. Bonoları getiriyorsun, merkeze götürüyorsun. Merkez sana para ödüyor. Piyasada bir anda T L bolluğu oldu. Hiç anlamadığımız, hiç yaşamadığımız bir şey oldu. Çünkü convertibility artık paramız. Kapalı çarşıda insanlar dolar almaya hücum etti. Hatırla o zamanki krizi.
Tabii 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 tabii.
beş bin liradan dolar kırk dört bin lira oldu.
Evet.
O zamanın parasıyla.
Tabii.
E şimdi o çok büyük hataydı. Yani sen ne demek borçlanmayacağım? Her ülkenin borcu olur ama borcu mantıklı ve doğru yönetmek gerekir. Bence Amerika biraz kantarın topuzunu kaçırmış gibi. Dünyanın en borçlu ülkesi. Ha, şimdi bak sen bir soru sordun, ben anlamıyorum. E, yarım puan artırdım. Yani bundan sonra yarım puanı Amerika'ya giden de düşünecek bence.
Evet.
Bence de.